Merhaba sayın meslektaşlarım. Yüksek sıcak hacimler için yüzey sıcaklığı hesaplama programı versiyon biri sizlere tanıtıyorum. Bu program ile ilgili neler yapabilirsiniz? Onunla ilgili bir açıklama yapacak olur isem, örnek üzerinden anlatmak en doğru olacak. Bir binanın altına fırın yapıldığını varsayalım. Bu fırının içi, örnek veriyorum, sallıyorum, altı yüz derece. altı yüz derece oluyormuş misal. Yani olmaz da üç yüz dört yüz derecedir. altı yüz derece sıcaklık e, geçen bir fırının dışına işte e, izotuğla e, kullanıldığını düşünelim. Ateş tuğlası yani ateş tuğlası ve bunun dışına da yalıtım yapmanız gerekiyor. Sizden bu yalıtımın kal-, ideal kalınlığının ne olacağını soruyorlar. Uygulamayı ona göre yapacaklarını söylediler veya ruhsat projesinde siz bunu rapor olarak bildirmeniz gerekir. Çünkü emniyetli bir şekilde yapmak gerekir. E, dün ve önceki gün görüştüm. E, bu işi yapan firmalar e, yüzey sıcaklığını ortalama olarak altmış derece ve altına düşürmekmiş hedef. altmış derece güvenli sıcaklık olarak e, görünüyor. E, farklı bir bilgiye ulaşırsam onları da e, ilerleyen zamanlarda paylaşırım. Şimdi e, bir örnek üzerinden bu hesabı yapacağız. Şimdi burada ürünleri bulabildiklerimi ekledim. İki tür ürün ekledim. Ateş tuğlası ve seramik yün. E, farklı ürünleri sizler buradan data bölümüne ekleyebileceksiniz. Buradan örnek veriyorum. V malzeme, işte özellikleri, şuraya yoğunluğu yüz yirmi sekiz, işte sıfır virgül bir iletkenliği varmış diye eklerseniz karşı tarafa değerleri sizler için oluşturacak. Ve e, örnek veriyorum, hesap bölümüne geçtiğinizde hesap bölümüne şurada en altta gördüğünüz gibi V'nin eklendiğini görebilirsiniz. Şimdi bu data bölümünü eklenebilir bir bölüm yaptım. Bu data bölümüne ürünlerinizi tanıtabilirsiniz. Şimdilik ruhsat projesi ya da e, ya, ön e, proje yapanlar için şu anki bu tuğla ve seramik yünler yeterli olacaktır. Bu programı da katıl bölümüne ücretsiz olarak beni destekleyenlere veriyorum. Şimdi hesap yapacağız. Hesabı yapalım. Nasıl bir hesap yapalım? Şimdi altı yüz derece bir e, fırın içi ya da işte ortam olsun. altı yüz dereceye maruz kalan bir ortam. Bu e, on beş santim, e, bu tuğlanın ismini de hep unutuyorum. Ateş tuğlası kullanılsın. Ateş tuğlası.
Ateş tuğlası kullanılsın. Tuğlası. Ateş tuğlası. İzo tuğla ama. Ateş izolasyon tuğlası kullanılsın. İzole tuğla diyelim buna. Bunun dışına da seramik yün kullanılacak. Seramik yün. Bu seramik yünün kalınlığı ne olacak? Seramik yün kalınlık. Şimdi bu seramik yünün kalınlığını belirlemek için belli bir şartlar var. Programa gireceğiz. Şimdi programda altı yüz derece, şöyle sarı işaretle göstereyim. altı yüz dereceye giriyoruz. Yani iç yüzey mahal sıcaklığı, yirmi derecede de dış yüzey mahal sıcaklığı. Ama yalnız bilmediğimiz bir değer var. Ee, iç ve dış yüzey sıcaklık, şey hava hızları. Şimdi burada yüzeyde bir sıcaklık oluşacak ve hava burayı yalayacak zaman zaman. Radyatörlerin yüzeyi de aynı şekildedir. Radyatörün üstüne tuttuğunuzda ortalama sıfır beş bir buçuk arası bir hız görebilirsiniz. Ee, burada hız ne kadar yüksekse yüzey sıcaklığı o kadar düşük çıkar. O zaman biz hesaplarda ortalama olarak bu dış yüzey sıcaklığını bir metre bölü saniye alabiliriz. İçeride de eğer bir baca falan yapıldı da buradan hareket çok hızlıysa, biliniyorsa onu alabiliriz. Ama bilinmiyorsa sürtünmeli olacağından dolayı sıfır beş ile bir arası olabilir. Burayı da e, riske atma, atmamak adına e, bir buçuk alabiliriz. Yani e, yüksek bir hız alalım ki öbür tarafa daha fazlası geçecek. Bunu emniyetli bir şekilde hesaplamak için. Burayı da e, bunlar çünkü neden önemli? Taşınım, yani e, taşınım katsayısını bulmak için önemli. Biz bunları e, ısı yalıtım programlarında hazır alıyoruz. İşte sıfır virgül sıfır on dört kalıplaşmış alıyoruz ama detay hesapta böyle değil. Havanın e, hızına bağlı. E, yani bu ısının iletimi taşınım katsayısına da bağlı. Mesela bak iç yüzeyde yirmi bir, dış yüzeyde on dokuz watt bölü metre Kelvin e, havanın taşıma kapasitesi olacak. E, şeyi, ısıyı. Şimdi bunları girdik, şartları tanımladık. Şimdi buradan e, tabii şunları, şu anki verilerin hiçbirini ciddi malzeme eklemeden dikkate almıyoruz. Şimdi birinci malzememiz seramik, şey taş yünü olacak. Seramik yün olacak. altı yüz derece olduğu için bakın burada altmış dört olanı da var yoğunluğu. yüz yirmi sekiz olan da var. yüz yirmi sekiz daha kaliteli olduğu için yüz yirmi sekizi alalım. yüz yirmi sekiz kilogram bölü metreküp yoğunluğu. Şimdi malzeme kalınlığını tanımlamıyoruz. İlk önce izotuğla da tanımlayalım. İzotuğla altı yüz derece şu bir nokta bir kilo olanı tanımlayalım. Bunun kalınlığı yüz elli milim olsun. Yani on beş santim.
Buraya on beş santim tanımlamıştık. on beş santime girdik. Şu an izole tuğla, yani izole tuğla, e, sadece tek başına, e, yüzey sıcaklığını seksen yedi nokta dokuz derece yapıyor. Yüksek bir sıcaklık. E, naylon, muşamba ya da insan elini dokundurduğunda, e, zarar görebilir. E, yanıklar oluşabilir. Bu yüzden, e, şey altmış derece sıcaklık sınırını geçmemeye çalışmamız lazım. Onun altına düşürmemiz gerekiyor. Buradaki, e, seramik yünü üç santim alsak yeterli olacak mı? altmış üç derece yetersiz. otuz beş, altmış nokta sekiz yetersiz. kırk yeterli ama şöyle bir hesap yapalım. İç yüzey gaz sıcaklığı, gaz akış hızı, yani havanın akış hızı ya da gazın akış hızı o tarafta oldu ki normalin üstünde bir sıcaklıksa mesela beş, altı mot, gaz motoru da olabilir bu. altı, altı metre bölü saniye. Hala yani böyle, e, kritik eşiklerde olabilmekte. kırk yetiyor ama biz mühendislikte hesapta garanti olması açısından bir üstünü almakta fayda var. Çünkü malzeme de homojen olmayabilir. Bu yüzden bir üstünü aldık. E, yüzey sıcaklığını elli beş nokta bir derecede sabitlemiş olduk. Yani şuradaki yüzey sıcaklığı, nereyi bahsediyoruz? Burası. Buradaki bulduğumuz değer elli beş nokta bir. elli beş nokta bir derece. Bu arada şunu fark ettim. Mesela yüz derecede bir malzemenin ısı iletkenliği işte sıfır virgül sıfır beş olur iken altı yüz derecede sıfır virgül mesela üç olabiliyor. Yani altı yüz dereceye çıktıkça malzemenin ısı iletkenliği daha da ısıyı çabuk iletebilecek özelliğe geliyor. Yani bunu da burada bu programı yaparken görmüş oldum. Aslında bizim, e, ısı yalıtım programında kullandığımız değerler yüksek sıcaklıklar için geçerli asla olmayacaktır. Bu yüzden malzemenin yüksek sıcaklıktaki ısı iletkenlik katsayısını bulmamız gerekecektir. O yüzden data bölümü oluşturdum. Bu data bölümünü dikkate alın sayın meslektaşlarım. E, bu program katıl üyelerine ücretsiz olarak verilecektir. Beni destekleyen katıl üyelerine de teşekkür ederim. Her gece, her geçen gün yaşayarak, sorunlardan beslenerekten, yani sayın meslektaşlarım sorular soruyor ya da, e, vatandaşlarımız sorular soruyor. Oradan beslenerekten yeni programlar, yeni sorunlar için yeni çözümler ürettiğimde katıl bölümüne paylaşıyorum. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Samimiyetin gölgesinde hiçbir kalp üşümez. Var olun, sağ olun.